Ekran bu. Bu sayfayı bulun. Geçen hafta size ortalama mutlak sapmanın ne olduğunu anlattım. Ortalama kelimesi gösteriyor ki sapmaların ortalaması. Anlam bu. Peki ortalama kelimesini biz nerede kullanıyoruz? Aşağı yukarı bize bir düzey, bir seviye belirliyorsa biz diyoruz ki ortalama şöyle böyle. Ortalaması budur bu işin diyoruz. Yani ne demek istiyoruz? Aşağı yukarı seviyesi budur diyoruz. Sizin sınıfınızdaki istatistik notlarının veya istatistik bilgisi derecesinin ortalaması şudur demekle ortalama düzeyi şudur veya düzeyi şudur demek aynı şeydir. Demek ki tekrar ediyorum, geçen dersimizde konuşma yok. Mustafa, konuşma yok. Diyorum ki geçen dersimizde ben ortalama mutlak sapmayı anlattım ama şimşek yıldırım hızıyla hızla anlatıyorum. OMS tabirinden şunu anlıyoruz. Ortalama demek bir şeyin aşağı yukarı düzeyi demektir. Yani ben sapmaların ortalamasını, sapmaların aşağı yukarı belli bir düzeyde, hangi düzeyde olduğunu anlamaya çalışıyorum. OMS bu demek. Yapacağım şey ne? Sapmaları toplamak. Peki hangi sapmayı kastediyorsun hocam? Sapma dediğim zaman da şunu anlıyorum. Her değerin farklı farklı değişkenlerin, x değişkenlerin aritmetik ortalamadan uzaklaşmalarını anlıyorum. Sapma diye de buna diyorum. Mesela bir değer var ki 55, sizin sınav notlarınızın ortalaması 55 olsun. Bir değer var ki notun kendisi 56. Soruyorum size, bu notun ortalamadan olan uzaklaşması nedir? 1'dir. Başka bir not söylüyorum. 54. Bunun ortalamadan olan uzaklaşması yani sapması nedir? O da 1. Peki birisi negatifse, birisi pozitifse hesaplarımıza girerken böyle tesir ederse kendi değerleriyle, birisi çünkü solunda, birisi sağında. O zaman bu etkiden kurtarmak için bir mutlak ifadesi, ibaresi veya işareti koyuyorum. İşte onu ekranda görüyorsunuz. Neymiş demek ki OMS? Neye bölecekmişiz? Sigma F'ye bölecekmişiz. Onu 1 bölü N diye ifade etmişiz burada. Sigma F çarpı her sınıf aralığı için Değişkenden ortalamayı çıkaracaksın. Öbür sınıf aralığı için yine söz konusu olan değişkenden ortalamayı çıkaracaksın. Sınıf orta değeri ne? Değişken diyeceğiz burada. Aritmetik ortalamaya x üzeri çizgi aritmetik ortalama diyeceğiz. Buradaki x üzeri çizgi aritmetik ortalamadır. X'ler ise bizim şu kolaylaştırma taktiğimiz neticesinde sınıf orta değeri diye bildiğimiz şey burada değişken adıyla geçiyor ve x olarak görünüyor. Böyle baktığınız zaman şöyle bir çizelgeyle karşı karşıyayız. Çok basit bir diyagram. Siz bu diyagram üzerinde hadi bakalım bir baba yiğitlik daha yapın da şu yaptığınız çalışmanın bir OMS'sini bulun, o kağıtları bana öyle verin. Yapacağınız şey son sütunu hazırlamak. Bu kadar basit. Ve ondan önce eksisinden artısından kurtarılmış olarak aritmetik ortalamayı buldunuz. Biraz önceki dersimizde bulmuşsunuz. Yazık günah olur yani. Bu kadar aritmetik ortalamayı çeşitli metotlar kullanarak bulduktan sonra her X, O sınıf orta değerinden bunu çıkararak burada ekranda gördüğünüz üçüncü sütunu, yani 37,5, 27,5 benim çizelgem için. Sizin çizelgeleriniz farklı. Bunlar için bu üçüncü sütunu hazırlamamak, hazırlayamamak ayıp olur. Sonra bunu F ile çarparsanız siz o sınıf aralığındaki mesela 75'i size açıklıyorum şimdi. 75 değeri nedir biliyor musunuz? Birinci sınıf aralığındaki sapmalar iki tane değer olduğuna göre 37'şer buçuk civarında olduğuna göre 75 değeri sapmaların toplamıdır. Bunu ikinci, üçüncü sınıf aralıklarında yaparsanız, hepsinde yaparsanız sonuçta arkadaşlar 1055 değerini bulursunuz. 1055 değeri bütün sapmaların mutlak değerlerinin toplamıdır. Bunu eleman sayısına bölerseniz 10,55 mikron bu bizim çizelgemizde OMS'dir. Tanımı çok basit. Aritmetik ortalamadan uzaklaşmaların ortalaması. Yani seviyesi, yani düzeyi. Bunu iyice pişkin hale getiren insanlar, zihinler standart sapmayı çok güzel anlayacaklardır. Hadi bakalım gayret sizden.